Fx eşittir x kare eksi üç x eksi altı fonksiyonu ile y eşittir x eksi bir doğrusu A ve B noktalarında kesişmektedir. Yani iki noktada kesişiyor. Buna göre A B'nin orta noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Şimdi biz burada ne yapmamız lazım? Burada buradaki denklemleri eşitlememiz lazım. Çünkü şöyle düşünün. Buradaki fonksiyon, yani önce bir parabolü çizelim isterseniz. Şöyle bir tane koordinat sistemi çizdik. Koordinat sisteminde şu an atıyorum, tamam mı? Nerede olduğunu bilmiyorum. Bu bizim fonksiyonumuz olsun. Yani x kare eksi üç x eksi altı olsun. Y eşittir x eksi bir doğrusu da şu olsun. Tamamen attım. A noktası ve B noktasında gördüğünüz gibi kesişiyor. Burası A noktası, burası da B noktası olsun diyelim. Burada ne yapmamız lazım? Buradaki x değerleri ve y değerleri eşit değil midir? Eşittir. O zaman bu iki denklem birbirine eşittir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Yani x kare eksi üç x eksi altı değerini x eksi bire eşitleyerek işlem yapmamız lazım. Buradaki x eksi biri bu tarafa salladığımız zaman x kare eksi dört x eksi beş ifademiz sıfıra eşit. Bunu da beşe bir şeklinde ayırdım. Eksi beşe artı bir. Buradan da x x şeklinde ayırırsak çarptım eksi beş x. Buraya da çarptım artı x. Topladığım zaman eksi dört x'i veriyor mu? Veriyor. O zaman biz doğru yerden gidiyoruz. Hemen burayı düzenlemek için x eksi beş çarpı x artı bir şeklini alır diyebiliriz. Bu da kaça eşittir? Sıfıra eşittir. X buradan beş çıkar. X buradan eksi bir çıkar. Neden iki tane değer çıktı? Mesela A noktası neymiş? X eksenini eksi bir noktasından kesiyormuş. B noktası da x eksenini beşten kesiyormuş. Yani bu şekilde alıyormuş. Şimdi bir de y değerlerini bulmamız lazım. O orta noktayı bulmamız için. Y değerlerini de nasıl bulacağız? Yine aynı mantık. Buradaki x değerler ortak değil mi? Mesela buradaki parabolde eksi bir değerini yazarsak y değerini bulamaz mıyız? Buluruz. Veya buradaki doğruda eksi bir değerini yazarsak y değerini bulamaz mıyız? Buluruz. Mesela her iki denklemde de eksi bir değerini yazmak istiyorum. Fx'te yerini yazayım. Fx'te gittim eksi bir yazdım. Yani f eksi biri arıyorum. F eksi bir kaça eşitmiş bakalım. Eksi birin karesi eksi üç çarpı eksi bir eksi altı oldu. Buradan da neye eşit? bir artı üç eksi altı yani eksi ikiye eşit. Bir de gidelim y eşittir x eksi bir denkleminde yazalım. Eksi bir yazarsam eksi bir eksi birden eksi iki olarak gördüğünüz gibi aynı sonucu elde ediyoruz. Yani burası ne olacaktır? Eksi bire eksi iki noktası olacaktır. Ama burası eksi iki dediği için bizim demek ki burası alt tarafta bir yer olacakmış. Şu anlık önemli değil. Biz sadece değerleri bulalım. Buradaki A noktasının koordinatları eksi bire eksi ikidir diyebiliriz. B için de aynısını yapacağız. Gördüğünüz gibi x yerine beş yazmamız lazım. Kolay, kolay olan burası olduğu için beş yazarsam dört olarak çıkar. Yani buranın koordinatları da beşe dörttür diyebilirim. Orta noktasını nasıl buluyorduk? X'leri toplayıp ikiye bölüyorduk. Y'leri toplayıp ikiye bölüyorduk. O zaman bu işlemi yapalım. X'leri topluyorum. Eksi bir artı beş bölü iki. Buradan da iki olarak buluyoruz. Y'leri toplayıp ikiye bölersem de eksi iki artı dört bölü ikiden de bir olarak buluyoruz. Orta noktası ne olacaktır? Orta noktasının koordinatları bunlar x olduğu için x önce yazılır, ikiye bir şeklini alacaktır diyorum. Ve bunları toplarsak iki artı birden üç olarak cevabımızı buluyoruz.